Müminin durumuna bakın. Muteber hadis kitapları bize naklediyor bunu. Buhari Müslim'de görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gediği kollama, bekçilik yapmak üzere Abbad İbni Bişir'le Ammar'ı oraya ikame buyurmuş. Münavebeten birisi biraz istirahat ediyor, öbürü duruyor, öbürü istirahat ediyor, öbürü duruyor. Oturmuş bekliyorlar bir gediği. Abbad İbni Bişir kalkıp namaza duruyor. Düşmanın onları takip eden bir öncü kuvveti yayını geriyor, bir ok atıveriyor namaz kılana. Namaz kılan namazına devam ediyor durmadan. Muteber hadis kitapları Kur'an'dan sonra muteber hadis kitapları bize naklediyor. İkinci bir ok daha gelip vücuduna saplanıyor. O yine namazına devam ediyor. Ok yine değil. Ayağınıza çuvaldız sap, onu yere koysanız daha iyi olacak. Ayağınıza çuvaldız saplansa devam edemezsiniz namaza. Hasırın sertliği dahi sizi meşgul eder namaz kılarken. Ama o vücuduna saplanan oklara rağmen namaz kılıyor. Nihayet dayanılmaz bir noktaya gelince, rüküya veya secdeye giderken yanında uzanmış duran arkadaşına dokunuyor. Kalkınca bakıyor ki şakır şakır vücudundan kanlar akıyor. Niye beni uyarmadın diyor. Sure-i Kehf'i okuyordum namazda. Öyle bir dalmıştım ki zevkimi bozmamak için seni uyarmak istemedim diyor. Ruhbanun fil-leyl ve fursanun fin-nehar. Onlar sadece harbeden insanlar değildi. Allah'ın rahmetiyle, tecellileriyle bütünleşince her şeyi unutuyorlardı.